Günaydın. Seçim sonrasında etkili olan pozitif hava korunmaya devam ederken bist100 endeksi geçen haftada yükseliş eğilimini sürdürdü. bist100 endeksi Cuma gününü %1,31 oranında değer kazanımıyla 5627 puandan tamamlarken endekste son iki haftadaki değer kazanımı %22,83 olarak gerçekleşti. Endekste tarihi zirvenin bulunduğu 5705 seviyesi ilk önemli direnç noktasıdır. Tarihi zirvenin aşılması ve üzerinde tutunmanın sağlanması halinde alıcılı seyrin devamı beklenebilir. Bu durumda 5800 ve 6000 seviyelerine doğru yükselişler yaşanabilir. Son dönemdeki güçlü yükselişlerin ardından kar satışlarının gözlenmesi halinde ise 5500 ilk önemli destek noktası olup 5500 desteği altında 5440, 5300 ve 5200 seviyeleri destek konumunda bulunmaktadır. Phillip Capital olarak herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.